İslam coğrafyasının yek vücut olması yaklaşık bir yüzyıldır engellenmiş ve emperyal güçler kurdukları oyunla başarılı olmuşlardı. İslam coğrafyasının büyük bir bölümünü kendileri meşhur çizgilerle çizen bu emperyaller, bu kırmızı çizgilerin arkasına hapsettikleri İslam topluluklarına kendileri krallar atamıştı. Böylece bu toprakların zenginlikleri onların, sadece ve sadece onların olmuştu. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın başlarıyla yağma ve talanı tüm dünya geneline yayan emperyaller her fırsatta medeniyetlerinden bahsetseler de bu medeni düzeyleriyle iki dünya savaşı yaptıklarını gizleyemezler. Hoş yine de onların gözünde kendileri dışında herkes vahşi, herkes medeniyete muhtaçtır. Kendileri İslam coğrafyasında olası bir halifenin varlığından her dönemde rahatsız olmuş, onu yok etme adına darbeler yaptırıp insanları yok etmişlerdir. Onlara göre İslam coğrafyasındaki halife gericiliğin simgesi olacaktır. Ancak kendi inanç sistemleri içindeki papalar, patrikler ve diğerleri kutsal, dokunulmaz ve asla tartışılmazdır. Dünya tabak gibi düz de olsa bu gericilik, bağnazlık, yobazlık değil, ilerici medeniyetin yansımasıdır. Ne ilginçtir ki yakın tarihlere kadar bu yalanları yalamadan yutan zihniyetler bu topraklarda cirit atıyordu.